Demek kötü oldu ha.
Evet. Batum şeylerimiz başlıyor Çınar.
Çok mu kötü kanka tişört?
Hatıralarımız başlıyor.
<laughs> Çok çok oynuyoruz.
Çınar hala tişörtüyle uğraşıyor.
<laughs> Çok mu kanka?
Yaklaşık 1,5 saattir hazırlanmaya uğraşıyor yukarıda. <laughs>
Yalnız hava da ısınmış ha.
Aynen. Demin yağmur vardı. Şu an hava gayet iyi. Tam Karadeniz havası buraya da yansımış ya.
Gözlüğümüz var ya, alacağım orada. Nereden gidelim?
Karşı tarafta sahile. Merkeze doğru gideceksek sağa doğru gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada bir night club var ama çok böyle iyi bir yer olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Muhtemelen burada yoluyorlardır. Bizim Ankara pavyonları gibi. Şurada çok büyük bir otel var. By Marriott yazıyor ama bizim Türkiye'deki Marriott'larla bir alakası var mı bilmiyorum. Olma ihtimali de var. Burası Sky Tower. Biz bu arada nerede kalıyoruz? Orbi'de kalıyoruz değil mi? Twice Kule mi? Twice Tower değil mi? Twice Tower. Evet, demin yağmurluyken çok bir şey anlamamıştık hava kötüyken ama hava açınca şehir fena değil. Daha doğrusu çok küçük de.
Buradan gidelim mi?
Bizim yeni mahalle kadar bir yer burası değil mi? <laughs> Şurada Ramada var. Genel olarak fiyatları düzgün de otellerin iyiydi. Çok böyle bir yani bir son gün otel ayarlamamıza rağmen iyi fiyattan tuttuk. 2 günlüğünü 3 kişi 2300 lira verdik. Bu Orbi'nlerde değil mi? Orbit mi? Orbit mi? Airbnb'den ayarladık bu arada.
Merkeze.
Merkeze yürüme 15 dakika falan. Sabah bir geldiğimizde gittik. 2'de odayı teslim ediyorlar bu arada arkadaşlar. 12'de de siz odayı boşaltıyorsunuz. Çıkış 12. Çünkü 2 saat temizleme süresi veriyorlar. Temizlikten sonra sizi alıyorlar. Yani 2'de teslim alıyorsunuz, 12'de odayı teslim ediyorsunuz. Burada muhtemelen bizim ülkemizdeki gibi vergi sistemi yok. Arabalar hepsi lüks. Gerçi şu anki kura göre de burası bizim çok daha üzerimizde. Biz girdik. 27 Haziran 2023'te girdik. Lari kuru 10 TL, 9.80 10 TL. 9.80 internette yazan 10 TL change office'lerden değiştirebiliyorsunuz.
Saat 27 Haziran.
Şehir içinden. Aynen. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğimiz gibi buraya yola adımınızı attığınızda duruyor. Herkese söylüyor.
Hadi.
Telefon alacağız.
Araba çeker misin?
<laughs> Burak diye bir kardeşimiz var yanımızda. Onu da videosunu ayrıyetten muhtemelen atarız diye düşünüyorum.
Ne kadardan alıyoruz? Kur ne? Bu arada o kartla alacak. Ondan sonra komisyon ne kadar kesecek? Çınar da PlayStation alacak. PlayStation'da ne kadara geliyor? Türkiye fiyatlarına ayrıyetten video çekeriz onlara da. Şehir güzel. Yani daha doğrusu sadece burası güzel. Biz Bolt'la geldik şeyden. Gümrükten. Bolt'la gelirken yoldaki evler bildiğiniz eski İstanbul Sulu Kule falan evlerine benziyor. Ankaralı olanlar bilir. Çin Çin evlerine falan benziyor. Yeni Doğan evlerine benziyor. Ama merkeze geldiğinde muhtemelen bizim Türkler bu tarafa çok geliyor. Kumar falan inanılmaz burayı hızlandırmışlar. Çünkü şeye en yakın şehir burası. Gümrüğe en yakın şehir burası. Yaklaşık 15 liraya geldik biz, anlaştık. 30 lira çekti. Biz de dedik böyle böyle 15'e götürenler var falan deyince Bolt'sa, bu arada Bolt taksi aynı şey gibi düşünün. Bu bir uygulama var ya.
Uber.
Uber, aynen. Uber uygulaması burada Bolt. Bolt'a binerseniz yani onlar biraz daha fiyatta kırıyorlar. Taksicilerden biraz açıkçası onlar da 15 liraya götürürüz dediler ama biz pek güvenemedik. Şimdi dedik şehir merkezine götürürler. Yok sağdan girdik, soldan girdik, uzun geldik, uzun yoldan geldik. 30'ları vereceksiniz falan ayağa çekerler. Bir de bu şeyi Gürcistan'a karıştırmayalım diye. Şurada da McDonald's var. Bu 7/24 araçla alınan McDonald's'lardan.
Ronaldo.
Arkadaşlar bu arada burası merkez. Subway falan var şu ileride. Ondan sonra geldiğiniz yön bu taraf. Yani yürüme o Twin Tower'larda kalırsanız Orbi'lerde 10 dakikaya falan, 10 dakika bile sürmüyor hatta. Çok da keyifli oluyor hatta. Otellerin falan önünden geçiyorsunuz. 10 dakikaya falan böyle merkezi bir yere gelebiliyorsunuz. Bu araçla alınan McDonald's'ların dediğim gibi Subway şu tarafta. Şurada duruyor. Ondan sonra şurada bakın bir change office var. Ben gördüm şurada. Ben oranını beğenmiştim. Hemen yanında da kahvaltılık bir yer var. Biz sabah erken geldiğimiz için açık değildi. 7.30 falandı. 8.30'da açıyoruz dediler. Tahminimce lezzetlidir. Zaten gittiğim yerleri de çekeceğim. Göstereceğim size. Sokar sanırım Rus firması. Bu burada bayağı gördüm çünkü. Gulf var benzin olarak. Buradaki benzin fiyatları da ortalama yanlış görmediysem 3-3,5 lari civarı. Zaten gümrükten girmeden bizim benzin fiyatları da yüksek. Çünkü muhtemelen oradan alıp fullleyip depoyu buraya girdikleri için bizimkiler de biraz yüksek tutuyorlar gümrüğe gelmeden. Biz bu arada araçla geldik arkadaşlar ama içeriye araçla girmedik. Gümrükteki otoparka bıraktık.
Zaten ümitlerim bitti ama.
İlk girdiğimiz yere çok fazla kovalamadık yani şöyle söyleyeyim. Gümrüğe en yakın otoparka bıraktık. Hani belki gezsek daha ucuza bulabilirdik ama gezmedik. 130 lira dedi günlüğüne. Biz zaten 2 gün kalacağız. 260 liradan Bıraktık arabayı. Biraz kalabalıktı ama şöyle söyleyeyim. Birçok kişiyle konuştuk. Şey diyorlar. Çok fazla böyle gündüz saatlerinde falan giriş yapmayın. Çünkü bu telefon almaya gelenler, PlayStation almaya gelenler falan inanılmaz kalabalıkmış. Biz sabaha karşı 4.30-5 civarında girdik ülkeye. Öyle söyleyeyim size. O zaman yani sadece önümüzde bir turist kafilesi gibi bir kafile vardı. Ukrayna kafilesiydi galiba. Onlar olduğu için bir yarım saat sadece pasaport sırasında bekledik. Ha, pasaport sırasında belki ayrı bir şey çekerim video ama şöyle söyleyeyim, yani normal Türkiye'den İstanbul'dan Ankara'ya gelir gibi polis çevirmesinden geçer gibi düşünün. Polis çevirmesinden geçerken hani ehliyeti gösterip geçiyorsunuz ya, burası da öyle. Çipli kimliğiniz varsa. Şöyle bir durum var sadece. Benim Çınar'ın akrabası geldi buraya. Çınar'ın akrabasının ailecek gelmişlerdi. Çocuğunun kimliğinde resim olmadığı için çocuğunu almadılar içeri. Aile de onun için dönmek zorunda kaldı. Onlar da Karadeniz turuyla devam ettiler turlarına. Çünkü buraya girip biraz gezmeyi planlıyorlardı. Bu arada biz şurada kalıyoruz. Bakın Change Office hemen burada. Kahvaltılık yerde buraydı. Sabah geldiğimiz yer. Tekrar bir deneyeceğiz buraya gelip. Bakalım güzel mi? Güzelse ben zaten videoda size söylerim. Subway şu tarafta. Daha gezeceğiz. Telefon alacağız. PlayStation alacağız. Videolar gelecek.